Gökte turnalar misali, sevda zarfına kuş olsam, mazlumlara güneş eli, zalime boran kış olsam. Pir sultanlar otağında, sarmaş oldum yatağında, bugünler yol kavşağında, yarına umut düş olsam. Nerede garip görsem bağrım, cız eder ah dinmez ağrım. Yüzyıllara gider çağrım, keremliyle ateş olsam. Şiar can aşk yele verin, dosta gitsin serin serin. Özlem çeken sevenlerin gözünden akan yaş olsam. Zalimlere boran kış, mazlumlara güneş olsam.